Hani katı olmak, şirkten sakındırırken tavizsiz olmak bu demek değildir onlara iyilik yapmamak, onlarla ilişkileri iyi tutmamak. Çünkü Allah ayeti kerimede Mümtehine suresinde diyor ki La yenhâkumul la yenhâkumullahu anillezîne lem yuqatilukum fi'd-dîni ve lem yukhricukum min diyarikum en tabarruhum ve tuqsitu ileyhim. Allah sizi şundan men etmez. Şu müşriklere iyilik yapmaktan ve onlara karşı adil davranmaktan Allah sizi nehyetmez. Onlar ki sizi yurdunuzdan çıkarmayan, sizi yurdunuzdan çıkarmayan ve dininiz hakkında sizinle savaşmayanlar. Onlara iyilikle davranmak ve bu iki tane şart bir müşrikte varsa bizimle dinimizde savaşmıyor, şirki kendine yani zararı kendine, anlatabiliyor muyum? Böyle bir müşrikse onun kalbini İslam'a ısındırmak, ona davet yapabilmek için, çünkü davet edebileceğiniz adamla bir muhabbetiniz olması lazım. Yani sokaktaki bir adamı çevirip anlattın mı sen kimsin der sana ilk dakikasında. O yüzden Allah bütün kavimlere kendi içinden bir peygamber seçip göndermiştir. Tanıdıkları, bildikleri, akrabaları olan, güvendikleri, çocukluğunu bildikleri, hani onun hakkında hiçbir soru işaretinin ve ünlem işaretinin olmadığı bilinmiş insanları göndermiştir. O yüzden Allah her kabileden, her aileden dikkat ediyorsanız birilerini seçer tevhid için. Onlar kavimlerini anlatmıştır. O yüzden özür mözür yok. Birilerinin burnu yere de sürtse özür diye bir şey yok. Yani Allah Azze ve Celle Subhanahu ve Teala e, bu dini göndermiştir bu kavme. Her kabilenin içerisinden de çıkmıştır. Tabi o kabilenin içinden olan muvahhidin kavmine tevhidi anlatabilmesi için ne yapması gerekir? E, alakalarını iyi tutması, ahlaksızlıkta bulunmaması. Ama burada bir tehlike vardır. Şeytan hani iyi davranacaksın derken sınırları aşıp onu harama, Allah'ın yasakladığı şeylere düşürtmeye çekebilir. Bu Allah'ın emrettiği her şeyde ifrat tefritin var olduğu gibi bir meseledir yani. Allah müşriklere iyiliği, adaleti yasaklamamıştır. Ama bu emri şeytan ifrata ve tefrite götürmüştür. Biri tamamıyla düşman olmuştur, alakaları atmıştır. Bu da Allah'ın razı olduğu değildir. Birisi de hani alakayı sıcak tutacağım diye onun dinine girmiştir veya haramlarına ortak olmuştur. O da gene Allah Azze ve Celle'nin razı olacağı şey değildir. Burada hikmet vardır. Hikmet. Yani şunu mesela siyere baktığımızda o hikmeti görebiliriz. Mesela gün geldiğinde Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam kendisine savaşa dahil olmak isteyen bir kafir geliyor. Ee, Allah Resulü soruyor, e eslemte? Diyor la. Yani Müslüman oldun mu? Diyor hayır. İzheb len nesta'inu bil müşrikin. Git biz müşriklerden yardım almayız diyor Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam. Ama Uhud günü kafir biri, ismi de hadislerde zikrediliyor, gelmiş Müslüman orduya katılıp yardım etmiş. Allah Resulü Hayber Savaşı'nda Yahudilerden başka bir gruptan diğer Yahudilere karşı yardım almış. Gene rivayetlerde bunlar sabittir senetleriyle beraber. Alimler nasıl cem etmişler bunu? Alimler şöyle izah ediyorlar. Fakihler, Allah hepsine rahmet etsin.
Diyorlar ki <clears throat> Allah Resulü karşındaki muhatabının durumuna göre bu kararı verdi. Yani adam var İslam'a meyledeceğini biliyor. Yani adam İslam'ı dinlemiş, İslam'a girecek. O yüzden soruyor Müslüman oldun mu diyor yok. O zaman git biz senden yardım almayız diyor. Adamın zoruna gidiyor. Niye ya ben de sizi seviyorum. E o zaman la ilahe illallah Muhammedur Resulullah hepsi küfür şirk. Anlatabiliyor muyum ne demek istediğimi? Bu tıpkı adamın biri bize infak getiriyor. Dinden alakası yok. Alıyoruz. Adam biri infak getiriyor. Ya anlatmışız ya kardeş çocuğunu okuldan al şöyle yap böyle yap. Ya olsun alın infakını ben sizi seviyorum siz iyi insanlarsınız falan. Allah'ın dinine yardım ediyorsunuz. Yok biz seninkini kabul etmiyoruz arkadaş. Ya Yahudininkini aldın. E, Yahudi Yahudi zaten belli de senden bir ümidim var. Senden iyiliği alıp da kendi nefsini tatmin etmen, şeytana daha çok yaklaşmanı istemem. Anlatabiliyor muyum ne demek istediğimi? Hani bir şeylerde tasarruf ederken, işler hakkında karar verirken hikmet o bütün peygamberlerin, bütün davetçilerin takip ettiği yoldur. Bu müşriklere karşı katı olmak, onlardan beraat ederken ki sınırı tutturmak da o da hikmeti bulanla bulmayanın ayrıldığı noktadır abi. Allah bize hikmet versin bu konuda.